Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere örgülerde isim işleme nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum. İstediğiniz ismi örgünüze işleyebilirsiniz. Tüm detaylarını sizinle paylaşacağım. Hadi gelin başlayalım. Evet, örgülerimize isim işlemeye geçmeden önce detaylarını size aktarmak istiyorum. Şablonu nasıl örgümüze aktaracağımızı. Bakın iki tane şablon kullanıyorum. Bu kağıtların isterseniz ekran görüntüsünü alın. Bunlara bakarak işlememi yapıyorum. Bakın birisi bu. Diğeri bu. İki tane çıktı almamın nedeni bazısında bazı harflerin daha bana göre hoş durması, size göre belki A harfi buradakinde güzel. İkisinde hangisi gözünüze hoş gelirse onu işleme yapabilirsiniz. Bakın diğeri de bu. İkisinin de ekran görüntüsünü alın ya da ekranı durdurun. Sonrasında beraber işlemeyi yapalım. Bakın şimdi örgümüzde öncelikle harfi işlemek için bir alan oluşturmamız gerekiyor. Bu alanın uzunluğunu da bakın bu çıktılardaki sıra sayısı bize belirliyor. Bakın en az şu yeşil kutuları sayıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. En az beş sıra gerekli bize bu harfleri işleyebilmek için. Bakın bütün harflerde beş sıra kullanılmış. bir, iki, üç, dört, beş. Eninde de beş kullanılmış, boyunda da. Eni çok önemli değil. Boyundaki sıra bizim için önemli. Onun için bakın ben sık iğne sayımı yedi sıra ördüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sıra üstte boş bırakacağım. Bir sıra altta boş bırakmak istiyorum. Ortalamak için, göze daha hoş gözükmesi için. Burası önemli. Ve işlemede etamin orlonu kullanıyorum. Açıklama kısmına kullandığım etamin orlonlarının markasını yazarım. Siz de aynı markalarla işleme yapabilirsiniz. İnce bir ip tercih ederseniz daha rahat işlemeyi yapabilirsiniz. Etamin iğnesi kullanıyoruz rahat işlemek için.
Benim yazacağım isim El Nara. Şimdi bu harfleri tek tek çantamıza işleyelim. Bu arada işlemeyi yapmadan önce çantamın iplerini temizledim ve güzel bir ütü yaptım. Çantamı koton iple ütülediğim için böyle daha düzgün durursa işlememi de daha, daha rahat uygulayabilirim. Üzerine pamuklu bez koyuyorum ve örgümü ütülüyorum. Kanalımda daha önce paylaşmıştım örgülere nasıl ütü yaptığımı. Açıklama kısmına da linkini eklerim. Siz de oradan bakıp örgülerinizi ütüleyebilirsiniz. Burası örgümün ön yüzü, arka yüzünü döndürüyorum. İpimi tek kat kullanacağım. İpimin ucunu düğümledim çıkmaması için. Ve şimdi böyle içten yürütelim ipimizi. Bakın arkadan gözükmesin. Bir geriye battım. Kamerayı yakınlaştırayım. Evet bakın. Çıktığım yer burasıydı. Bakın bir gerisinden batıp yine ilerleyelim. Evet. Bakın şuradan itibaren başlayalım yazmaya. İğnemi bu noktadan çıkartmak istiyorum. Evet. Çıkarttım. İlk harfim bakın E harfi. E harfini buluyoruz. Bakın bunda daha hoş yapılmış. Bunda biraz daha uzun bırakılmış. Ben buradakini kullanmak istiyorum. Şimdi bu kağıdı bıraktım. Şuradakini kullanalım. Bakın ipimi buradan değil bir alttan çıkartayım. Battığım yerden geri çıkıyorum. Bir alttan batıp çıkıyorum. Şimdi bu sık iğnelerimi baz alıyorum. Bir sağından bakın şuradan çıktım. Burası tam bir sık iğne. Hemen çaprazından bakın battığım yere dikkat edin. Buraya batıyorum. İğneyi arkadan çıkartıyorum. Şimdi hemen yan sağ boşluğundan çıkıyorum.
Kaneviçe'de yine böyle çapraz çıkıyorduk. Bunda da aynı mantık. Bakın. Tam aynı hizada bir alt sıradan çıkartıyorum iğnemi. Bakın. Çarpı oluşturuyoruz. E harfi yapmak için bakın toplam bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra aynı sırada ilerleyeceğiz. Bir üst sıraya çıkıyorum. Aynı mantıkla işlemeyi yapıyoruz. Çapraz oluşturuyoruz. Bakın iğnemi çıkarmadan bir üst sıradan çıkartıyorum. Bunu yaptıkça eliniz daha kolay alışacaktır. Şu anda üçüncü sıradayım. Toplam beş sıra işleyelim. Çok zevkli işleniyor. İstediğiniz her şeyi böyle işleyebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört ve son sırayı da işledik. Evet, bakın aynı çizgide beş sıra yaptık. Bakın E harfi için iki kutu sağa doğru devam ediyoruz. iki kutu. Bakın hemen yanından batıyorum. Hemen yanındaki sık iğnemden çıkıyorum. İğnemin çıktığı yerlere dikkat ederseniz siz de aynı şekilde işlemenizi yapabilirsiniz. Devam edelim. Çarpı yapalım. Bakın toplam bir, iki, üç. üç adet işledim. Şimdi bir boşluk veriyorum. Bir alt sıradan yine işlememi yapıyorum.
Yine bir sıra boşluk veriyorum. Bir alt sıraya iniyorum. Arkadan ipinizi de kontrol edin. Bakın harfimiz oluşmaya başladı. Evet. E harfimiz tamamdır. Şimdi bir sıra, bir sık iğne sırası boşluk veriyorum. Sonraki sıradan ikinci harfi işlemeye devam ediyorum. İkinci harfim L harfi. Bakın bunu işleyebilirim. Bakın bir boşluk veriyorum. İpim alttaydı. Onun için yine buradan devam edeceğim. Evet. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı çizgide yine beş adet işlemeyi yapıyoruz. Evet, dördüncüyü de yaptık. Evet. Şimdi L harfini şuradan bakın. bir, iki, üç kutu. İpimi, iğnemi aşağıdan çıkartıyorum ve aynı şekilde işlemeyi yapıyoruz.
Evet. L harfimiz de tamamdır. Şimdi N harfini yine bakın boşluk veriyorum buraya. Sonraki sıraya batıyorum. N harfine geçebiliriz. Çok zevkli işleniyor. N harfini bulalım. Burada bu diğerine bir bakalım. Bakın diğerinde daha güzel durmuş. İkisinin ortası bir şey işleyeceğim. Dur bakalım. Bakın hep aynı çizgiyi takip ediyorum. Buna dikkat edin. Sık iğneler benim yolum. Evet. Şimdi N için şunu yapmak istiyorum. Bakın hemen yanındaki sık iğneye değil, bir alt sıradaki sık iğneye batmamız gerekiyor. Yani şuraya. Bakın tekrar çapraz bir şekilde aynı şekilde devam edelim.
Evet. İşleme bu şekilde arkadaşlar. Devam edeyim ben işlemeye. Bakın arkası böyle. İçine astar dikeceğim için çok önemli değil arkasındaki karışıklık. İpiniz kesince yeni ip takıp devam edebilirsiniz. İşlemeyi tam ben yapayım. Bitsin. Son aşamada görüşelim. Aynı şekilde olacağı için devamını size göstermeyeceğim. Kağıtlara bakarak şablonumuzu takip ederek istediğimiz harfi işleyebiliriz. İşleme bitsin. Son kısımda görüşelim. Evet, isim işlemeyi bitirdim. Bakın çok güzel gözüküyor harfler. Siz istediğiniz ismi işleyebilirsiniz. Takıldığınız yer olursa muhakkak yazın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.